Hola.
Hi, what's up?
Uh, we, we are doing nothing, we are doing math. What about you?
Uh, I don't understand you. Neyse ben geçiyorum ya, anlamıyorum ki sizi. <laughs> Merhaba.
Tamam gel Geç otur. Merhaba.
Yakışıklısın ha, saçlar fena.
Eyvallah dayıcım, sen de öylesin.
Dayı değilim lan ben oğlum, manyak mısın? Ben gencim.
Tabii ya, en fazla yirmi beş.
Hello.
How are you?
Fine, you?
I'm fine too.
Nice to meet you. My name is Laz.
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 My name is Abdul Hamid.
Abdülhamid.
Sen Abdul Hamidi Saundun.
Sen savundun.
Sen Saundun.
Sen savundun.
Doneksin. Doneksin.
Döneksin.
Sensin donek.
Sen. How old are you?
What? Ah, me. Guess, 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 guess.
I don't understand.
You, you, how old are you?
<clears throat>
Sen forty.
thirty-four.
thirty-four.
twenty, thirty-four.
Sen babam.
Babam? <laughs> Ne diyor ya? Merhaba.
Merhaba.
Evdesin.
Evet.
Maske takmışsın.
Evet.
Evde korona mı var?
Hayır, ben koronayım.
Ha, var işte. Var.
<laughs>
Evde korona var işte. <laughs> Oo, amca, amca, amca. Kayıp amcamı buldum lan.
Lan Laz Ali değil mi?
Değil.
Sen miydin sebebi? Söylesene.
<clears throat>
Vurması gibi.
Geç ya dediler, geçtiler. Ne oldu?
Seni tanıyorum.
Ben seni tanımıyorum.
Yani Brawl Stars falan oynuyorsun.
Minecraft oynamaya başladım.
İnanamıyorum.
Valla. Minecraft oynadığıma mı inanmıyorsun? Oynuyorum vallahi oynuyorum. Bak Minecraft Allah çarpsın oynuyorum. Bir dakika göstereceğim sana. Link atıyorum lan. Bak bak Allah çarpsın oynuyorum bak. Selam hacı.
Abi mikrofonun modeli ne?
Bu arada bu stüdyo mikrofonu. Buna bildiğin okuyan sanatçılar var.
Abi rap yapmak istiyorum ben.
Rap mi? Yapsana lan. Şu anda yapsana.
Şu an yok Louis V, ayanlar Adidas, kasılır dişler, model hep tas. Yüksek dramaj, cepten nakit az. O özenti tarzım burada barınamaz.
Merhaba.
Merhaba.
<laughs> Abi nasıl bir <laughs> çıplak döner yiyorsun şu anda Omegle'de.
Antalya'da mont mu giyeyim reis?
Hayır, çıplak döner yiyince bir komik görünüyor da. <laughs>
Şarkı falan mı söylüyorsun? Ne yapıyorsun? Söyle reis.
Spike'ıma daldılar, üstüne ulti attılar, kafadan tek vurdular, öldü benim Spike'ım. Spike'ım of Spike'ım, Spike'ım of Spike'ım, Spike'ım of Spike'ım, öldü benim Spike'ım.
Abi, Yorgun yıllarım söylesene.
Heh. Ne?
Yorgun yıllarım.
Yorgun yıllarım mı?
Evet.
Başka bir şey.
Sen çal kapımı.
Başka bir şey.
Su gibi.
Başka bir şey.
Kum gibi.
Başka bir şey.
Kalpsiz.
Ben söyleyeyim mi?
Söyle bakalım.
Spike'ıma daldılar, üstüne ulti attılar, kafadan tek vurdular, öldü benim Spike'ım. Spike'ım of Spike'ım, Spike'ım of Spike'ım, Spike'ım of Spike'ım, öldü benim Spike'ım. Nasıl?
Abi Spike ne demek Spike?
Benim yavru köpeğimin adı.
Öldü mü?
Yo.
Öldü gitsin onlar.
Ölmedi. Ulti attılar üstüne diyorum. Kalk kalk, oturmaya mı geldik? Kalk. Kalk. Aga sen nasıl, sen biliyorsun bu sporu ya?
Reis ne yaptın sen ya?
Ne yaptın sen ya? <laughs>
Ne yaptın ya biz?
Nereni tutuyorsun oğlum? Reis derken yani abi merhaba.
Sus lan.
Sus.
Merhaba.
Merhaba. Ne yapıyor oğlum? Herkes yemek yiyor lan. Oruç tutan yok mu lan bu piyasada? Hey.
Ne diyorsun dostum?
Ne diyorsun lan? Oruç tutuyor mu?
Oruç tutmuyorum.
Ha tamam ya. Merhaba.
Heceleyiniz. Şimdi buradaki her şeyi heceleyeceğiz.
Tamam.
Öğretmenim dik götgen.
Götgen mi?
Evet, dik götgen yazdım.
Dik götgen.
Evet.
Dik götgen doğru. Oh. <laughs>
Selamünaleyküm. Merhaba abi. Ne haber?
Hayır ya.
İki saattir seni arıyorum abi.
<laughs> Manyak mısın sen?
İki saattir burada seni arıyorum. Allah çarpsın. Abi anama falan sövdü iki saat. Hiçbir şey yapmadım. Dedi ki anama sövdü herif. O tip ne dedi, ana dedi.
<laughs> Oğlum çok saçma ya.
Tamam ben kız bakmaya devam ediyorum. Hadi eyvallah.
Sen, tamam hadi. Görüşürüz.
Bye.
<laughs> Merhaba.
Bir şarkı söylesene be abi.
Spike'ıma daldılar, üstüne ulti attılar, kafadan tek vurdu. Hızlandırılmış şekilde söyledim. Oldu mu?
Çok iyi.
Sesim nasıl sesim?
Efsane.
Eyvallah.
Ben utanıyorum reis.
Nereden oğlum? Utanma, baş başayız zaten. Sen o şeyle ne yaşıyorsun ya? Nargilenin ucuyla.
Vallahi ben bunu yemeyi çok seviyorum. Sen kaç yaşındasın dayı?
Dayı deme, lazım olur bu arada. <laughs>
<laughs> Sen de bizi mi sikeceğim be abi?
Ay Allah'ım ya.
Aha Laz Ali. Laz? Laz? Ne yapıyorsun abi burada?
Sen ne yapıyorsan ben de onu yapıyorum.
Karı kız peşindesin o zaman.
Hayır lan. <laughs> Sesin gelmiyor. Mikrofonunu düzelt. Sesin gelmiyor.
Ali abi selamlar abi.
Selam. <laughs> Diğeri konuşunca cevap verdim. <laughs>
Vay koçum benim. Nasılsın dayı? Ne yapıyorsun sen öyle mikrofon eline almışsın? Şarkı mı dinliyorsun? Şarkı mı söylüyorsun?
Şarkıcıyım, müzisyenim, müzisyenim ben.
Ne yapıyorsun sen? Müzisyensin. Vay.
Patlat bir tane. Daha
Patlat bir tane bakayım oğlum. Patlat abi.
YouTube'a giriyorum, trende bakıyorum. Hani lan Bero sen trendde değilsin, kanala ver bir son. Melike Biberon, Barış'ım Albidon, diğer Burol YouTuber'ları tam reklamı.
Ha siktir ulan.
<laughs>
Laz abi.
Merhaba.
Asel abi, Asel'e ben küçüklüğünü biliyorum abi ya.
Ben de küçüklüğünü biliyorum senin ya.
Abi sen söyleyeceksin.
<laughs>
Ben az önce sana denk geldim.
Ben de az önce sana denk geldim hatırlamıyorum. Sonra, niye geçtin beni?
Ben geçtim çünkü seni.
Doğru söyle. Tipsiz görünüyorum değil mi?
Ee, hayır ya, ne alaka?
Oo.
Ali, Ali abi.
Ha?
Ben gidiyorum Ali abi ya. Ben Berat'ı bulup sıkacağım. Bay bay bay.
<laughs> Hi.
Hi.
From Trabzon, Istanbul. I like shish kebab. Where are you from?
Thailand.
Tha Thailand.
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 Yeah.
You are very beautiful girls. Nice to meet you. Bye.
What are you doing?
Huh?
What are you doing?
Um... Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın ya?
İyi.
Ya sen ne, nesin böyle ya? Ya yanındaki şey ısırırım seni lan o.
Wow.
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 Hey. Yeah.
Bak abi seni yok edeceğim, hazır mısın?
<laughs> Hazırım. El hareketi yapacaksın değil mi?
Ha, yok yok yapmayacağım abi. Üçten geriye say sen.
Ha. İki, bir.
Eyvallah.
Nasıl lan? Sabah, sabahtan beri seni arıyorum.
Abi yarım saattir seni
Sabahtan beri. Gerçekten. Sonunda ya. Abi sonunda. Esas alabilir miyim?
Abi sen bilirsin.
Ya.
Aa, kanka YouTuber. Ciddi misin? Oha.
Değilim ya. Karıştırdınız.
Hayır o. Bakacağım bak. Hayır diyor o, eminim.
Yok be.
P U B G videolarını izliyorum.
P U B G mi? Ha, doğru.
Adın ne?
Laz.
Evet biliyorum. Nereden biliyorsun? Laz Kopat değil mi bu?
Oha.
Hayır. Sen kız gördüm sana denk gelmek için buraya girmiş.
Küçük müydü?
Yok, on üç yaşında falandı. <laughs> Yani fazla değildi.
Ben denk geliyorum, kızlar da tanıyor. Niyeyse bilmiyorum.
İzlerler canım.
Allah abi! Allah!
Sektir. Niyetliyim ama.
Ne olaydı?
Laz abi. Laz mı lan bu?
Gerçekten kapatıyorum ya. Yeter artık ya.
Niye?
Allah çarpsın yeter ya. Adam açmış. Anladın sen onu. Şimdi buradan söylemek istemiyorum kardeşim. Aynen ya. Aynen. Allah kahretsin ya. Yeter ya.
İtolit.
Hayvanoğlu hayvanlara bak. Ramazan ayındayız. Ramazan.